Yavaş.
Senin o ananı siktim bekle.
Ne? Anasını sikeyim. Bu arada.
Fix misin?
Fix mi kanki? Oho!
Oo. Kardeşim.
Reis sana verelim hemen şöyle bak. Bunu ister misin? Yeni geldi.
Ben veririm, ben veririm, ben veririm.
Hayır hayır. Bu vektörümüz yeni geldi kanki ya. İster misin?
Abi yapmayın, yapmayın, Yapma.
Ver.
Ama ver dedik sana değil mi? Soyu kanki bunu. Reis.
Alıyorum.
Oo kardeşim nasılsın?
<laughs> Aa üstümü alıyor orospu.
Orospu çocukları. İptenin evladı.
Öldür öldür.
Kanki öldüm öldüm.
Kavga etmeyin gençler, benim için kavga etmeyin. Tek yumruk orun.